Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 22 Ağustos'ta yükselen teraziler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Terazi burçları neler yaşayacak? Bunu öğrenmek isteyen arkadaşlar Çınar'ın Yeri kanalımdaki tarot kartlarıyla çektiğim haftalık videolardan faydalanabilir. Ve bu hafta 23 Ağustos'ta Merkür-Plüto üçgeni ile karşı karşıyayız. 12-4 aksımızda gerçekleşecek. 12. ev kara kutu evidir. <laughs> Tarantino'dan çaldım bunu. Ondan sonra yani kapalı bir alandır. Bilinçaltı, gizli düşmanlar, inzivaya çekildiğimiz, evrenin sana sunduğu aslında güçlü bir yaratım enerjisi. Ondan sonra kronik rahatsızlıklarla kapalı olan, sınırlandığımız alanları temsil eder. Dördüncü evde anne, baba, çocukluk travmaları, ev emlak arsa konuları ve köklerimizi ifade eder. Demek ki bugüne kadar anne baba ile ilgili, çocukluk travmaları ile ilgili sürekli kendimizi baskıladığımız, sürekli kendimizden böyle kaçtığımız bir şeylerle yüzleşeceğiz. Kendimizi daha net ifade edeceğiz. Hakkımızı savunacağız. İstediğimizi almak, daha derin anlamlar bulmak için önemli fırsatlarımızın olduğunu gösterir. Aslında yetersiz hissettiğimiz, bugüne kadar kapattığımız birçok konuyu tutkularımızın peşinden gitmek için yeni bir yaratım enerjisi, yeni bir fırsat getirebilir. Efendim söyleyeyim, gizli saklı kalmış bazı konuların açığa çıkması, gizli düşmanların açığa çıkması, bunları anlamak. Hatta ve hatta bence gerçekten içinde yapmak istediğin, kökten getirdiğin, çocukluğundan beri yapmak istediğin işlerle ilgili bile, mesleklerle ilgili bile önemli adımlar, önemli kararlar vermek adına da güzel bir tarih bu. Ve 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Yine senin 12. evinde. Şimdi Güneş 12. evi çok sevmez çünkü Güneş parlamak, aydınlanmak ister. Ama 12. ev sınırlar ve orayı kapatır. Fakat biz ihtiyaçlarımız, hedeflerimiz ve amaçlarımızı Başak Burcu sembolünde göstereceğiz. Demek ki bu dönemde kendimizle, düşmanlarımızla, bilinçaltımızla işte daha böyle temiz, hizmet odaklı, detaycı, mükemmelliyetçi bir tavra gideceğiz. Bir kere sağlık problemleriyle onları toparlamak, sağlığımızı iyileştirmek, daha derin düşünmek adına önemli olacak. Daha mükemmelliyetçi, daha dakik, daha mükemmelliyetçi bir durum için hassasiyet göstereceğiz. Ve bu hayatta, bu dönemde özellikle hayatımızı daha düzene koymak, Eksik gediklerimizi tamamlamak için önemli bir yenilenme fırsatları çıkacak. İnzivaya çekilip kendini dinlemek, kendin için doğru olanı bulmak ve burada işte aslında kendini iyileştirmek. Hatta bakın biraz önce bir mola verdim. Bu arada bir danışanım aramış, yani YouTube'dan izleyen bir kişi aramış. Çok kötüydü. İşte duygusal ilişkisiyle ilgili bir şeyler anlattı. Tabii o anda bakım yapamadım. Randevulaştık. Şunu söyledim ona. Sen hep aynı şey geliyor başıma. İşte bakın siz de bunu yaşayacaksınız. Bu hep aynı gelen şeyleri toparlamak adına bu Güneş Başak sürecinde kendinizdeki üretkenliği çıkarmak, kendiniz için emek harcamak, kendinize hizmet etmek, kendinizi şifalandırmak ve iyileştirmek. İşte hep aynı insanlar başıma geliyor, parayla ilgili aynı sıkıntıyı yaşıyorum, aynı şunları yapıyorum, aynı bunları yapıyorum gibi hep o kısır döngü süreçlerinden kurtulmak adına bu süreci, çünkü bakın bu hafta sürekli 12. ev konuları gündemde olacak. O nedenle benim size tavsiyem bu hafta özellikle ve özellikle bu hayattaki, bakın 26'sında da Merkür Terazi burcuna geçiyor. Birinci evinizde hayattaki istek ve arzularınızla denge kurmak adına. Bakın sistem çok güzel çalışıyor. Farkındalığınızı oluşturursanız bence kendinizi şifalandırmak, bu hayattaki işte Merkür'ü de bunu da anlatayım. Terazi burcuna geçtiği sürece kendi istek, arzu ve hedefleriniz doğrultusunda denge kurmak, zihninizi artık bilinçli kimliğinizi, bilinçaltını iyileştirmeye karar verdiğiniz bu süreçte, çünkü Güneş de bir ay kadar Başak Burcu'nda 12. evinizde kalacak. Merkür de terazide devam edecek, bir retro yapıp Başak'a geçip tekrar teraziye gelecek. Yani Merkür 1. evinizde çok uzun süre kalacak arkadaşlar. O nedenle hem bilinçaltınızı iyileştirmek, çocukluk travmalarınızı şifalandırmak adına önemli bir zaman, hem de bu hayattaki istek, arzu, beklentileriniz için doğru kararlar vereceğiniz bir haftaya, aslında bir aya giriyorsunuz. Bir, bir buçuk aylık, 2 aylık bir sürece giriyorsunuz. Bunları doğru kullanırsanız, şimdi Güneş bir ay ama hani Merkür retro yapacak, tekrar teraziye geçecek ya.
Öyle bir şey söyleyecektim aslında söylediklerine ek olarak.
Ha, buyur.
Hani insanlar burada aslında kurtuluşu kendilerine güvenmekte ve sezgilerine inanmakta ve güvenmekte bulabilirler mi?
Aynen öyle. Çünkü 12. ev evrensel enerjinin, şifa enerjisinin evidir.
Evet.
Bir yaratım enerjisi var orada. Anlatabildim mi? Yani sen aslında burada en şanslı olan noktalardansın. Bunu farkındalık olarak kullanırsan evrenin sana getirdiği o fırsat ve şansları çok doğru kullanabilirsin.
Evet.
Hani burada Tarantino bizim çok doğru bir yere parmak bastı. O nedenle bu Güneş'in Başak Burcu'na geçişiyle Merkür'ün Terazi Burcu'na geçişi size şunu verecek. Bilinçli kimliğinizle bilinçaltı kimliğinizi dengelediğiniz takdirde üstünüzden hiç kimse geçemez. Bu hayatı da istediğiniz gibi yaşama hakkına geçersiniz.
Ve Venüs-Uranüs karesi yalnız 27'sinde 11-8 aksında. Demek ki hayaller, idealler, sosyal çevre, gruplar, derneklerle olan ilişkilerinizde bir krizlenme yaşayacak ve özellikle duygusal konularda hiç beklemediğiniz şoklar, ani gelişen olaylar sonucu değişimler, ayrılıklar, kopmalar gündeme gelebilir. Artık biriktirdiğin bir şeyleri patlatabilirsin. Finansal açıdan özellikle arkadaşların, gruplar, dernekler ya da hayallerin, ideallerin yüzünden çok ciddi maddi krizlerle de boğuşmak durumunda kalabilirsin. Ve bir yeni ay görünüyor. Başak yeni ayı. Bakın yine 12. evinizde ve Mars burada çok fazla kare açıyla zorlayıcı bir etki verecek. İşte didikleyeceksin, dırdır yapacaksın, memnuniyetsiz kalacaksın, kusurları fazlasıyla abartacaksın. Bir öfke enerjisi olacak. Demek ki o biriktirdiğin, patlattığın işte o patlatamadığın enerji bir anda patlayacak. Aslında bunu iyileştirmek, hayatını daha verimli, güzellik katmak için daha büyük düşün. Takıntılardan, küçük hesaplardan uzak dur. Yani insanlara olan güvenlerin sarsılabilir bu dönemde. Çok önemsediğin bir insanın aslında gizli düşmanın olduğunun da farkına varabileceğin önemli bir yeni ay senin için, onu da söyleyeyim. Ve 27'sinde Güneş Mars karesi var. Burada da aslında işte agresyon, öfke, sert ifadeler, suçlamalar, kendine ve öfke kontrolünü kontrol edememek, sonradan pişman olacağın davranışlar sergilemek yine 12. ev, 9. ev. Yani burada artık hakikaten bir yanardağa dönüşeceksin ve burada ilahi adaleti bulmak, burada hayatta inandığın şeyleri yeniden sorgular noktada çok fazla bir agresif enerji, özellikle erkeklerle eril enerjiyle çok ciddi patlamalar söz konusu olabilir, onu da söyleyeyim. Ve 28'inde Venüs-Satürn karşıtlığı 11-1-5 aksında olacak. Duygusal açıdan kendini çok soğuk rüzgarlar hissedecek, duygularını ifade etmekte zorlanacaksın. Aşkla sosyal çevrenin arasında kalabilirsin. Aynı durum karşımızdaki insanlar için de olabilir. Aynı şeyi onlar da yapabilir. Şefkat eksikliği hissedebilirsin. Sevilme, hani sevilmediğini hissedebilirsin. Nuray çok güzel yazmış. Hani o mottonuz güzel. Hani sevilmediğini hissedebilirsin.
Evet.
İşte bundan kaynaklanıyor. Ondan sonra Nuray Taşıyan'ı da izlemenizi tavsiye ederim. Neydi kanalınızın adı? Aktüel, Astro Aktüel.
Astro aktüel.
O da çok iyi tespitler yapar. Hani birbirimizi destekleyeceğiz bu konuda her zaman olduğu gibi. Bu nedenle ilgi görememek, şefkat görememek, sevildiğini hissedememek, hani bunlar çok önemli konular haline gelebilir bu süreçte. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.